Bu sabah N B A'de üç karşılaşma seçtim değerli dostlar. Bir de girebilsek abi, yine başladı bir şeyler ama. <coughs> Maçlarımız Brooklyn, Detroit, Houston, Cleveland, Phoenix, Dallas arkadaşlar. Dün verdiğimiz maçlarda arkadaşlar Milwaukee'nin alacağını ama üst, bizi tamamen arkadaşlar üst ve alttan vuruyor bu N B A sistemi. Bu nesine sistemi arkadaşlar daha doğrusu. Portland, Utah'ta ben Utah'ın alacağını düşünmüştüm. Neyse yani tamamen arkadaşlar üst ve alta arkadaşlar. Şimdi Brooklyn, Detroit'e bakalım. bir sıfır sekiz oran veriyor arkadaşlar. Şimdi üst ve alttan bizi vuruyor değerli dostlar. Üst ve alttan. Brooklyn'in durumuna bakalım. Kevin Durant sakat olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Brooklyn, Detroit. Yani tamamen üst. Şimdi adamlar bu verdikleri oran önemli değil arkadaşlar. Üst ve alt. Biz tamamen oraya yönlenmiş durumdayız değerli dostlar. Detroit zaten ipini eleymiş arkadaşlar. Üst ve alttan bizi vuruyorlar. Vurdukları kadar dur bak. Arkadaşlar yedi buçuktan bir diyoruz. Brooklyn'in alacağını yedi buçuktan bir elli beş arkadaşlar. Brooklyn'in sekiz sayıyla alacağını düşünüyorum. Değerli dostlar, üst alta girmeyiz. Üst alt tuzak arkadaşlar. Şans. Yani Lakers, dün Lakers maçı bile üst olmuyor San Antonio arkadaşlar. ikiden bir oluyor. Değerli dostlar. ikiden bir oluyor. Üst alt ne vermiş? iki yüz kırk dört buçuk bakın. iki yüz kırk dörde yüz on yedi sayı çıkıyor arkadaşlar. Yani tamamen üst ve alt oyunu değerli dostlar. Brooklyn, Detroit yedi buçuktan bir diyoruz değerli dostlar. otuza düşmeyelim. Ben Brooklyn'in sekiz sayı farklı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız Houston Cleveland değerli dostlar. Şimdi bu maçı herhalde yüz kişiden sekseni doksanı alt. Ben, bana göre de üst olacak arkadaşlar bu maç. Ben üst bekliyorum ama şöyle bir bakalım arkadaşlar. Önce bir değerli dostlar Cleveland. Houston sonuncu batıda. Doğuda da Cleveland beşinci değerli dostlar. Donovan Mitchell'i değerli dostlar. Yani Cleveland'ın arkadaşlar yani nedir? Şu karede Bence yani Toronto'yla bir farkı yok kadro olarak. Değerli dostlar. Bence bir farkı yok. Chicago'nun bile onuncu. Burada Indiana çözemediğim takım arkadaşlar. Ne olur bilmiyorum. New York'un iyi kadrosu var. Bence Cleveland'dan iyi. Dün ne yapmış? Bir bakalım. Cleveland yirmi beşinde oynamış arkadaşlar. yüz beş yüz üç New York'a. Milwaukee yüz on dört yüz iki. Golden'a yüz on dört yüz yirmi. yüz yirmi yedi ender takımlardan biri Golden arkadaşlar. Yani acayip bir defans özellikleri olan. Vallahi arkadaşlar iddiaya geçelim. Maç sonu yani Cleveland şey gözüküyor arkadaşlar. Nedir o? Alır. Ama bu N B A'de biz neler gördük arkadaşlar? Neler? Ev sahibi yüz dört buçuk üst. Neymiş? bir elli oran. Houston yüz dört buçuk üstü arkadaşlar. Şeyde yüz sekiz buçuk üst. Ev sahibi de pardon. Deplasmanda yüz on, onu bilemem arkadaşlar. Bu maç kafa kafaya gider arkadaşlar. yüz dört buçuk üst diyoruz. Biz neler gördük N B A'de arkadaşlar? Neler? yüz dört buçuktan bir elli oran. Üçüncü maçımız Phoenix Dallas. Gecenin maçı arkadaşlar. Şöyle bir Phoenix'in son maçı yirmi beşinde Charlotte'u Charlotte arkadaşlar yüz yirmi sekiz doksan yedi. Chris Paul oynuyor. Chris Paul düzelmiş demek ki arkadaşlar ama kaç yaşında bu ya? Ben kendim bildim bileli oynuyor arkadaşlar. Vallahi kendim bildim bile. Ben elli yaşa geldim arkadaşlar. Hala oynuyor. otuz yedi yaşında arkadaşlar. Clippers bilmem ne. Burada Devin Booker'sız da artık oynamaya alıştı. Şöyle iddiaya dönelim. bir on üç maç sonucu uzatma dahil üç yirmi dört bizi tamamen arkadaşlar şey itiyor. Pardon dur şuraya geçelim. İddaa bir altmış bir yetmiş dört. Arkadaşlar maç sonucu alt üst iki yüz yirmi bir buçuk üst. Ben Phoenix'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir dolanalım. bir buçuktan bir elli dört oran nasıl oluyor? Sıfır. Bakacağız arkadaşlar. Bir dakika be. Değerli dostlar alt üst yok abicim. Girmek istemiyorum. Ben Phoenix'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. iki yüz yirmi bir Phoenix'in bir dakika değerli dostlar. Bir buçuktan bir. bir elli dört olan arkadaşlar. Bir buçuk handikaptan bir diyoruz değerli dostlar.
sıfır, iki buçuk handikap. üç sayıyla bir elli dört oran arkadaşlar. bir buçuk handikaptan Phoenix'in kazanacağını söylüyorum. Üçüncü maçımız da bu arkadaşlar. N B A tamamen üst alt değerli dostlar. Tamamen şimdi şuraya bakalım. Yani neler olmuş arkadaşlar. Indiana iki alt mı dedik, iki üst mü dedik onu bilmiyorum. Philadelphia kazanır demiştik ama üst alt arkadaşlar tamamen bizi göçerten. Milwaukee Denver, Milwaukee'nin alacağını ama üst dedik yanılmıyorsam arkadaşlar. Başka buldular iki Los Angeles takımı şey gariban gariban San Antonio'yu buldular arkadaşlar. Dün ikiden bir oldu. Uf, aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım nereye giriyoruz ya? Ne verilmiş bir bakalım arkadaşlar. Dün yüz on yedi sayı çıkıyor Lakers maçında. Ve Anthony Davis oynuyor arkadaşlar. iki yüz otuz üç buçuk üst. Yok arkadaşlar hiç kafama yatmadı yani. Hayırdır ya. Clippers şey mi ya? Clippers kötü bir takım ya. Charlotte, Chicago. iki elli bir, bir yirmi beş. Vallahi arkadaşlar ben bir alt bekliyorum bu maçı. dört kırk üçten. Charlotte'un alacağını ve alt olacağını düşünüyorum. iki yüz otuz dört buçuktan. Sürpriz kupon olarak bunu düşünebilirsiniz. Boston, New York bir bakalım. Ben Boston'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üst, alt, Boston üst olabilir arkadaşlar. bir doksan üç orandan. Maçlarımız bu. E, Euroleague'de de arkadaşlar Asvel, Fenerbahçe, Beko var. Fenerbahçe, Beko Panathinaikos'tan bir acayip bir maç kazandı arkadaşlar. Onun etkisiyle bayağı bir düzeltti. yedi. Anadolu Efes on. Asvel yediye on üç arkadaşlar. iki on. yüz altmış bir buçuk üst. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Asvel yetmiş beş, Asvel yetmiş dokuz, Asvel doksan bir, Olimpik Milano Asvel. O Milano'yu deplasmanda yeniyor ama. Panathinaikos'u yendikten sonra vallahi her şey olabilir arkadaşlar. Taraf ev sahibi yetmiş yedi buçuk.
Fenerbahçe ev sahibi deplasman kaçtan başlıyor? seksen bir buçuk. Atar. Fener de atar. Ka- Üst olur bu maç arkadaşlar ya. Büyük bir ihtimalle olur. yüz elli sekiz buçuk üst, yüz elli dokuz buçuk üst, bir elli üç olur. yüz altmış buçuk da olur arkadaşlar. bir elli dokuz orandan. Bence olur yani. Şeyde hemen yayınlamak istiyorum arkadaşlar. Monaco, Olimpik Milano. Panathinaikos, şu Monaco'ya da bakalım. Kapatalım arkadaşlar. bir yirmi bir iki. Valla bugünün maçlarına arkadaşlar Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Futbolda Atletico Madrid'le oynuyor değerli dostlar. Bir de girebilsek arkadaşlar. Bir de girebilsek. Ajax Volendam, Ajax'ın alacağını, Benfica'nın alacağını düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir cuma günü diliyorum. Yorum atan, halatı soran herkese teşekkür ediyorum. Hoşça dostça kalın.